Neredesin? Yar neredesin? Bulutlar raks ediyor. Dışarıda yağmur. Yüreğimde har. Neredesin yar, neredesin? Gök kubbeden sicim gibi yağmur yağmakta. Yüreğimde hüzün. Gözlerim yollara bakmakta. Neredesin yar, neredesin? Çaldı çalacak kapım. Acelecidir yapım. Başucumda hapım. Gel de, gel de bir bardak su ver. Neredesin yar, neredesin, neredesin? Kadife sesinle, gül kokan nefesinle, ikimizin şarkısını söyleyerek, çat kapı gel yar, gel yar. Neredesin, can neredesin, can neredesin? Görüyorum, hissediyorum. Sen de şu an benim gibi radyo, piyanodasın, piyanodasın. Kulağında kulaklık. İkimizin şarkısını dinliyorsun, şarkısını. Pes etmek yok. Erken çekip gitmek yok. Etme beni şok, etme. Neredesin yar, neredesin? sekiz Mayıs iki bin yirmi Ahmet Acar. Kültür Bakanlığı Halk Şairi. Yorumlayan Ozan Neco Baba.